Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Airplane Simulator oynayacağız. Şu an bir kolum bile gelemedi. Neyse ben de kolsuz oturayım. Shrek. O Shrek çizgi filmini hatırladım ya. Kofi? Ben görünmez kola mı tutuyorum? Ne? Koronavirüs haberlerine mi bakıyorsun? Aa ne? Sen kahveyi döküyorsun. Bakın bakın kolsuz çocuk geldi. Oraya V I P yazıyor arkadaşlar. Şurada kolsuz çocuk koyacağım galiba YouTube filmi ismini. Ben küçükken ve size yorumları şunu yazmanızı istiyorum. Bugün günün sorusu. Siz de bu arkamızdaki gazete olan şeyler var ya. İşte siz küçükken onları hiç böyle böyle ayağınızı koyuyor muydunuz? Ben koyuyordum. Hello mu? Bu Türk. Evet bu Türk. Ben bununla konuşabilirim. Roblox'a geldiğimde bile Türktüm. Good luck mı? Sen Türk değil. Evet sen Türk. Bana ye bırakmamışsınız ye. Robux. Oo. Siz de konuşmaya... Ben ne yaptım? Faresine mi dokundum bunun?
Sayım vardı. Çok üzgünüz. İletişim burada gerçekten her takım için de çok önemli bir yerdi. Artık bunu bu iletişimin çok bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Çok zorlanıyoruz.
Arkadaşlar. Bakın ne yapacağım. Sen birincisin, ben birinciyim. Kameraman oynatır, ayı gelir.
Manevi destek aldırmak doldurulmuyor yani ama alışmak ya da böyle kendini hani biraz kendine bu tarz sorun diyor ya. Artık ihtiyaç yani
Bu arada
alışveriş yapabilme,
uçaklarda ağlayan çocuklar var ya, işte o benim. <laughs> Kol. Arkadaşlar oyunda bir sorun mu var? Bir dakika ben oyunda bir sorun var mı diye bakmam gerekecek.
Bakacağız yani.
Ee, en çok da Berkan'la Barış'a üzüldüm.
Bakın.
Yani onlar hiçbir şekilde faydalanamadılar. Hadi ben kendim diyorum mesela karşı, karşı taraf için e, üzülmüyorum. Şöyle üzülmüyorum. Biz konuştuk diye.
O, o pörtlek gözlüler var ya.
Berkan'la Barış
İşte onlar korkunçtu.
O yüzden de onlar adına çok üzgünüm. Ee,
Ben Fusti, Fusti diyorum arkadaşlar.
E, o yüzden bu, bu biraz beni çok
Bir hafta da olsa buradan kırmızı takım ilk defa
Arkadaşlar benim içmem böyle.
bir tartışmamız var. Burada bir karşı takıma kötü bir şeyimiz var. Hani bir hafta bir
Ben babama... Oo, ben de bakabilir miyim?
hani benzer bir
Ne? Beni içine koydun. Oh, şimdiden kolsuz gelemedim.
Benzer.
A ama bu çıplak.
Konfeden değişik bir kontrol olsun. Son dönemlere yaklaştığı için e, sürekli böyle olabilir.
Üzüldü gitti. Bakın ben her zamanki...
Yani
Ben camın önüne geleceğim. Bura benim alanı koruyacağım.
e, bir hafta gerçekten
Koronavirüs haberlerine bakayım ben biraz.
e, ama
İyi de burada kitap koruma alanı varmış ne?
gitmemesi.
Ay <laughs> çıplakmış bunlar.
Belki dengeler de olabilir. O anda
Ben sürmek istiyorum.
İnşallah karşı taraftan geri
İleriye atacaklar. Hani yükseklerden
Bakın arkadaşlar ben ben çalışma benden güldü ya.
Aynen.
birkaç kişi alkışlıyorlar.
Ve perg li fe fo sa pu süper gör süper gör ve uçmaya başladı.
Olsun, Armağan olsun, Ama bunları bak
Ben de devasa bisküvi tutuyor zannettim.
çok önemsemedim. Ve mantıklı baktım. Mesela bir arkadaş
Ya benden ne komik günler.
niye ben değildim ya? Adamlar birbirlerinin arkasına çıkıyor yani.
Bir kişi Survivor'dan ayrılacak.
Benden ne komik günler. Ay be, gülmekten patlayacak bu, kusacak diyor. Kusacağım.
Olacağını düşünüyorum.
<laughs> It's okay.
Burada dikkat ilginç kazalar.
It's okay diyor. Yani ok dem. <laughs> Bakın benden mutlu günler. Mutlu günler benden. De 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 re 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 re. Uçakta kafama değiyor. Burada. Ve çiçeğe gideceğim. Sıkıştım sıkıştım sıkıştım. Ve çiçeğe gideceğim. Altıma yaptım galiba oyunda. Merhaba Lili. Ben Roblox'lu bir şeye tıkladım. Parça parça oldu arkadaşım.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Yalan yapıyorsun biliyorum.
Dünyanın
Yalan yapıyorum evet.
kimin elendiğini öğreneceğimiz akşam
Ölmemiş bakın canlanmış.
şu anda ben de bilmiyorum. Herkes bir şeyler bekliyor. Ve gün sonrasında haberler çıkacak. Ve bu haberler arasında birazdan Survivor'a veda
It's funny. Ha? A? A? Funny ha? Hı?
Fanny'nin yeri burası. Fanny'nin yeri bu. Class Dojo mu demek istiyor?
İki aday çıkacak.
Ha belki var. Ha belki var.
Ancak
Ha belki Class Dojo var.
bu adaylar kim olacak?
Newspaper. Bakın bakın ben dökerim her şeyi.
Tamamen
Friend you me. Ben senin arkadaşın vardı. Hayır ben, ben onlar Cido. Futbolcu olan Cedi Osman. Cedi Osman. Ne komik. Durun arkadaşlar, Cedi Osman varsa ben şunu bir bakacağım.
gecede kısa bir sohbet. Sonra tabii ki elemeye doğru gideceğiz. Öncelikle hani kırmızı takım çok güçlü oldu diye düşünüyorduk ki Gönüllüler yarışı kazandı.
Ben neye gittim ya? Ha bu oyun arama yeri. Aa peki Alpa'daymış benim bir arkadaşım oyunda.
Tabii ki büyük bir fark vardı önceki gün ama Gönüllüler de yine farklı bir galibiyet aldı.
Şimdi
Hafta sonuçlanmış oldu.
dur, bu başka bir yer.
Yeni takımlar kurulacak yarın. Ama ben kısa bir değerlendirme istiyorum.
Ha bunlar benim arkadaşlık liste.
Nisan, sana soralım. Takımlar
Friends.
sence denk miydi? Evet, sana. Sen yakışan mı sana sor.
Bir oyun yapımcısını mı şey ki?
İlk başlarda ben bizim takımı, yani ben kendi hakkımda adımda konuşsam e, biraz daha nasıl diyeyim güçsüz.
Hiçbir şey aratamıyorum değil mi?
Ama e, yani karşı takımda çünkü bayağı güçlü isimler var. Ama sonra düşündüm ki Cemalcan'ın dedikleri doğruydu.
Şimdi bu oyunu bu oyunu oynamamız bitti sizin için.
Bir şey yapmak istediğimiz zaman her şeyi yapabiliriz, her şeyi başarabiliriz.
Şimdi başka bir oyuna başlıyoruz.
Bunu da iki oyunda da gösterdik.
Yani bu iki oyunlu oynama videosu.
İki oyunu da aldık. En onun en önemli oyunlardan bir tanesini aldık.
Neredeydi bu ya? Pet Store değil.
Dokunulmazlığı ve iletişimi. Bence büyük ödülden daha önemli oyunlar olmaz bizim için.
Şunu arıyordum ben. İşte bunu.
O yüzden mutluyum ve
Mutlu günler herkese.
Cemalcan böyle bir takım oluşturduğu için e, mutluyum. Ve Cemalcan'a teşekkür ediyorum.
Mutluyum. Simple Resort Update Simple Resort by Energy
Haftaya hayal
Cemalcan, sana soralım.
Dusting
Sen nasıl değerlendiriyorsun?
Joining Server.
Hafta bitti.
Kar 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 pörtlek gözlü.
Artık son günümüz takım olarak. Aynı zamanda adaysın.
Yüklen yüklen yük.
Ama e, tabii ki genel bir değerlendirme.
Bakın arkadaşlar, ben kayak kaymayı biliyorum.
Doğru takım mıydı?
Böyle ayaklarınıza bir şey bağlıyorlar.
Oldu mu sence? Yoksa
Bunun yorumuysa siz kayak kaymayı biliyor musunuz yoksa bilmiyor musunuz? Yorumlara yazınız. Bunu yetişkinler kullanıyor bazıları ama ben bunları kullanıyorum. Bakın bana, bakın bakın bakın. Ay! Neyse ya. Bakın bakın bana, ben havalı çocuğum. Bombala. Bakın ben kısa kolu giymişim bu havada.
Babam vardıktan sonra en önemli olan ve buraya insanlar alışır, yani alışmış bir şekilde geliyoruz. Ve beşimizin de gerçekten mükemmel
Kulübe var. Uludağ'a gitmedik mi biz yani?
gitmişti yani gerçekten hani dış göz
İki bölümlü yapışık yaptım.
duygularımı dinlemem gerekiyormuş. Yani orada olacakmışım gibi hissettirdi bana.
Ağacı çarp.
Yani takımımız bence çok güzeldi.
Woohoo!
Yani çok güzeldi gerçekten.
Bilet alayım arkadaş.
Bir haftamız daha vardı e,
Giremez miyim?
Elimden gelenin en iyisini yapıp yine bulmaya çalışacağım.
Click to buy.
Eğer
Lütfen satın alayım.
Teşekkür ederim. Ahmet sana soracağım.
Ben girmek istiyorum. Gelin gelin. Bakın ben burada ta- para toplamaya çalışıyorum. Ben babama ne diyeceğim? Bakın bana bunun için Robux verdiler. Robux şeyi verdiler. Ama bana boyum uzay dediler. Ama bana uzay dediler. Bunu demeyi çok severim. Sizi çok güzel bir yere götüreceğim. Ha belki var, ha belki var. La la la. Ben restorandayım ama böyle kötülükler kötülükler olmaz.
Özellikle
La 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 la. Uhu. <laughs> Baba beni de. Bakın arkadaşlar ben buna da bindim. Beni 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 beni. Türk. Lütfen. Yanlışlıkla Türk dedim. Geliyor mu? Geliyor mu? <laughs> Ben beginner'ım he. Bana bana.
Ama bu arada sana çok garip bir şey söyleyeceğim.
Ay, hiç korkunç değil arkadaş. Ay. Tamam tamam korkunç olduğunu kabul ediyorum.
Bunu anlamamak da çok kolay bir şey.
Birazcık garipmiş.
Bir şeyler soruyorsun. Peki. Ee, Yasin sana şunu soracağım.
Aa ne güzel.
Böylece
Burada da oyunumuz bitmiş oluyor. Siz de kayak yapmayı biliyor musunuz? Yorumlara yazın. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bay bay. Bay bay.
Ben bu sefer